24 saat içinde, yani bir gün içinde ondan sana haber getiren, ona mesaj yazdıran, onun kafasında ancak sen olduran ritüelle gelmişim. Bunun için bize sade bir kalem, ya kırmızı ya da mavi, hiçbir fark etmez. Bir de sizin eliniz. Hazır mısınız? Buyurun. Bu eliniz ya da bu eliniz fark etmez. Ben kırmızı kalemle yapıyorum. Siz kendi kaleminizden hangi renkte istiyorsunuz? Birinci ortaya bir daire çiziyoruz. Dairenin ortasına küçük bir kare işareti çizeceğiz. Gördünüz mü? Belirleyelim buranı bir güzelce. Ondan sonra ortaya, tam ortasına küçük bir nokta koyuyoruz. Bu kadar. Şimdi burada onun ismini yazıyoruz. Küçük harflerle. Onun ismini yazıyorsunuz. Yazdınız mı? Onun ismini, isim yok, onun ismini. Sonra bunların hepsini bir üçgenin içine alacaksınız. Öyle yapın ki hepsi bir üçgenin içinde kalsın. Gördünüz mü? Bu kadar. Şimdi bu elinizi, bak dikkatli bakın. Birinci daire, sonra içinde kare, ortasına bir nokta, hepsini üçgenin içine. Niyetinizi edin. Onun niyet ettikten sonra ismini 7 kere söylüyorsunuz. Mesela ne söyleyelim? Azim, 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 Azim. Sonra elinizi çok böyle, nasıl diyeyim, böyle çok sıkı sıkı sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra 10'a kadar sayın içinizden. Açıyorsunuz, üflüyorsunuz. Üflediniz. Bitti. 24 saat içinde ondan haber alın. Sol ya da sağ fark etmez. Daha iyisi sağ olursa iyi olur. Sol ve sağ fark etmez. Ama en iyisi sol taraftır. Kalbe yakın olan yer. Yani benim yaptığım el sol taraftadır şu an. Belki siz baktığınızda sağ taraf görünebilir ama sol eldir şu an. Sol el. Ben de bu kelebek soldadır. Bu kadar arkadaşlar. Aslında çok güçlü bir ritüeldir ama yanlış bir şey yaparsınızsa başka şey çağırabilir. Yani musallat o bu çağırabilir. Arkadaşlar dediğim her şeyi harfi harfine yaparsanız kazandınız. Sabah biri yazıp benim yanımda mezarlık yoktu. Nazlı abla ne yapayım? Ay ablam, ay kurban olsunlar sana tayfan. Deyirəm ki, diyorum ki, Azerbaycanlıyım ben, kusura bakmayın. Deyirəm ki, məzarlığa gömüləcək. Yoxdursa yapmayacaksın. Yapmayacaksın. Anladın? Atonla insan yiyəsi. Yani Dün bir mesaj gəlib bana. Ben şoktayım. Ben şoktayım. Kadın bana ne yazıp biliyor musunuz? O gün idrar nedir? Azerbaycanlılar yazsınlar tərcüməsini. Çiş deməkdir. Biri yazıb ki, o suyu nereden alabilirim? Yani ben hayatımda bu kadar mallık görməmişəm də. Ben dilimlə diyorum ki, sabah kalktığınız idrarı kullanacağız. Deyir, ben o suyu nereden alabilirim? Niye biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanlar çok hızlıdırlar. Cümlənin önünü dinləyib arxasını dinləməyənlərdir bunlar. Ne yazık ki. Bu kadar kötü vaziyətdeyiz yani. Deyir, o suyu nereden alayım? Ne diyeyim ablam? Marketlerde satıyorlar. Boyadır, suya karıştırıyorsun, içiyorsun. Ki senin gibisinin elə bu hayatta olmaması iyi. Yani ne diyeyim? Arkadaşlar siz Naz Dünyası 77'nin sayfasındasınız. Yorgunluğumu görüyorsunuz değil mi? Bak bunlarla, bu mallarla uğraşıyorum. Evet, aynen öyle. Alkol esrar təmizləmələri, çakra temizlikləri, bağlama işlemləri, resmi nigahından tutma 10 sənəliyə var, 5 sənəliyi var, ömürlükləri var. İçində dini nikah, resmi nikah. Gələlim bu dini nikah məsələsinə. O qədər üzücü durumdayız ki arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben bu lafı edeceğim ama. Arayanın %98,9'u, baxın diqqətli dinləyin. Nazlı abla, benim sevdiğim adam, yəni dini nikahlı eşim, bax, dini nikahlı eşim. Adam resmiyyətdə evlidir, ama ben de onun eşiyim. Bir şey soracağım size. Yani siz, çoğunlukla konuşuyorum, dini nikahı kendinize nikah mı zannediyorsunuz? Kulağınızı iyi açın, dinleyin. Bunu bəlkə sizə söylemiyorlar. Bəlkə səninlə aralarını kötü yapmak istemeyen insanlar var ama ben derim, suratınıza derim. Dini nikah benim için ahlaksızlıktır. Evet. Dikkat ettinizse bir insan birkaç defa dini nikaha girebiliyor. Ondan bundan gidip yatmağın adını niye dini nikah koyuyorsunuz? Ben bunu anlamadım. Hı? Bir yeriniz yetiyor mu? Çıxın burada bir cevap verin bana. Yani cemaatın eşiyle yatmağı dini nikahla bastırmaya mı çalışıyorsunuz? Ben anlamadım. Çoğunlukla başörtülü kadınlar. Emin olun ha, çoğunlukla böyle. Bak size yemin ederim. Dini nikah normaldir. Hətta biri aramıştı 8-9 dəfə dini nikahlı eşi olub bunun. Deyir ben 8-9 dəfə evləndim, boşandım. Nasıl evləndim? Mən də deyirəm herhalde rəsmi nikahı. Evlənib boşanmaq rəsmiyyət deməkdir. Bu düşünüyor ki 8-9 adamla dini nikah yapıb, lan sən olsun. Anladın?
Belki de sen gidip namaz kılıyorsun. Belki de sen gidip namaz kılıyorsun. Allah'ım beni affet ne olur, gönlüme düştü adam. Onu çok sevdim, çok istedim. Ya ben böyle bir şey görmemişim. Ya siz cemiyetin vaziyetini bilmiyorsunuz ya. Bakın, cemiyeti bana sorun. Çünkü ben bu işin içindeyim. Her gün milyarlarla insanla muhatapım. İnsanlarda ar qalmayıb. Ar namus damarı kesilmiş. Emin olun. Bir erkek kendine hem eşini hem onun kız kardeşini bağlıyor. Anlıyor musunuz? Yapmadım ki. Küfrettim, gönderdim. Siz beni anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani beni bile bu işten tiksindirmişsiniz. Benim duyduklarımı hiç kimse duyamaz. Ben neler görmüşüm. Ben ne ilişkiler görmüşüm. Bir de yağ gibi üste çıkmaya çalışıyorlar. Dün biri arayıp ona iş yapmışım. Kusura bakma, bunu demek zorundayım. Ben bıkmışım ya sizin ahlaksızlığınız. Ya siz çok ahlaksız olmuşsunuz ya. Sizin kendinizi görmüyorsunuz ya. O onun TikTok'ta eşiyle, bu bunun Instagram'da bilmirəm nəyilə, bu onun eşinin kardeşiyle. Ben bilmiyorum. Ben söz bulamıyorum arkadaş. Bakın. Benim haddime değil kimsenin ahlakını ölçmek. Ben haddimi bilen bir insanım. Ama bana iş yaptırıyorsunsa ahlaklı olacaksın. Ben kabul etmiyorum ahlaksızlığı. Benim huyum böyle kardeşim. Ben kabul et. Ne olsun ki işten para kazanıyorum. Ne alakası var ya? Siz ne diyorsunuz ya? Geçen de bir kadın aramıştı beni. Size yemin ederim kendi oğlunda gözü vardı. Siz bunun ne demek olduğunu anlıyor musunuz? Arkadaşlar. Bakın. Geyleri geçtim. Lezbiyenleri geçtim. Çift cinselliği de geçtim. Arkadaşlar ne olur kendinize gelin lütfen. Lütfen sağlam hayat yaşayalım. Yaptığım işlemler ne içindir biliyor musunuz? Yani sizin gücünüz yetmediğin şeyi ben yapıyorum. Ama bu kadar çirkef olmayın da. Vallahi ben bu söz bulamıyorum biliyor musunuz? İnsan başkasına aşık olabilir. Bakın. İnsan eşinden soğuyabilir, gözü başkasına düşebilir ama içinde. Bunu çirkin hale getirmeyin. Biz kadınız ya, biz erkeği de anlıyorum, kadını da. Ama çirkefleşmeyin ne olur. Hangi işleri yapıyorum? Arkadaşlar ben tarot bakarım, kahve bakmıyorum, beni bıktırmayın. Ya senelerle beni takip eden kadınlar var ki, Nazlı abla kahve bakıyor musun? Ya siz nerenizden izliyorsunuz beni? Ayıp olmasın, affedersin oturduğunuz yerden mi izliyorsunuz beni, anlamadım. Ya oğlum ben bir şey anlamadım ya. Bilirsiniz ne hale gelmişiz? Yani okumuş da okumamış da cahilleşmiş. Ben bunu görüyorum ya.
Ne hale gelmişiz lan? Nerenizden izliyorsunuz? Ben de kahve falı gördünüz mü? Bir kere kendi kahvemi içtim, paylaştım seneler önce. Neye esasen kahve falı diyorsun? Çene mi arıyorsunuz? Biri de bayağı arayıp beni. Nazlı abla, benim dilim şişmiş. Ben yetim bir kızım. Ne olur sohbet. Lan ne kadar rahat insanlarsınız ya. İşiniz gücünüz yoktu. Komşunun kapısını dövün. Otuzdurun önüne. Çay, çekirdeği de ver elini, sohbet et. Ben sizin arkadaşınız mıyım lan? Kafanı yemişsiniz ya. Ben size bir şey diyeyim mi? Kafanı yedirmişler artık. Benle iletişime geçmek isteyenler. Ben çok ciddi işler yaparım. Runik programlar. Runik kitap yazarıyım ve Runik Sihir Sanatı kitabının yazarıyım. Bak, kitap hakkında da soruyorsun. Kardeşim, ben demedim mi ki bu hafta kitap çıkacak ve kitabın çıkışıyla ben size bunu zaten göstereceğim. Kitabın takdimatını yapacağım zaten ya. Göreceksiniz, elimde kitabı göreceksiniz. Ben o günü videoda da dedim kitap nerelerde çıkacak, nerede satışı olacak dedim ya. Biraz sabırlı olun. Artı 90 507 509 13 77 WhatsApp'tan ses atarak kendinizi ifade edin. Yorgunum elbette ki, görüyorsunuz gözümdeki yorgunluğu. Çok yorgunum. O kadar yorgun oluyorum ki bazen. Hatta bazen video çekmeyi de unutuyorum. Bazen eski videolarda paylaşıyorum biliyorsunuz. Beni çok yormayın. İşiniz gücünüz olsun. Bakın, ben öylesine bir adam değilim. Bana sataşmayın. Bana sataşarsınız. Benim bir şey yapmama ihtiyaç yoktur. Ben ah yapayım var ya. Benim gibi kadınların ve erkeklerin ahları çok tehlikelidir. Ömür boyu altından valla çıkamıyorsunuz. Çıkamayacaksınız da. Sataşmaya yer arıyorsunuzsa başka kapılara gidin. Benden işiniz yoktu. Bakın. Bakın bu parmağı görüyor musunuz? İyi bakın. Ben dedimse olur. Benim öyle bir gücüm var. Bu hayatta hiçbir şeyden korkmuyorum. Anladınız mı beni? Kendinize gelin, ayağınıza denk alın.